Değerli takipçilerim, Urla'yı gezmeye devam ediyoruz. Biz bize e, neresi burası?
Aile. Ay, biz biz aile çay evi.
Çay evi. Ama burada ilginç bir şey gördüm. Hayatımda hiç görmediğim bir şey. Öncelikle ablacığım adınızı öğreneyim.
Şebnem.
Şebnem Hanım, burada e, gazoz çeşitleri var. Ee, önce ben elimdekini mi tanıtayım yoksa çeşitlerini mi sayacaksınız?
Ya bir sürü çeşit.
Çeşitleri sayın. Neler var?
Yani yüz otuz çeşit bir kere bir.
yüz otuz çeşit gazoz.
Evet. Yani o, onların içinden iki üç tane söyleyeyim.
Birkaç tanesini yüksek sesle lütfen.
Evet. Yaban mersini diyebilirim. Acı badem diyebilirim.
Acı badem, yaban mersini.
Lavanta, lavanta şeftali diyebilirim.
Süper.
Kayısı reyhan diyebilirim.
Of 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 of. Evet.
Daha böyle sıralanır. Çam havası.
Evet. Evet.
Evet. Hindistan cevizi diyebilirim. Zaferimiz var, elvanımız var.
Zafer gazozu Denizli'ye aitti, onu hatırlıyorum.
Sadelerden. Evet, aynen, aynen.
Hı-hı.
Elvan, dört mevsim.
Evet. Şimdi elimdeki bu şu tuttuğum, sıkı durun, Türkiye'de bir ilk kahveli gazoz. E bir tadına bakayım. Oo, süpermiş bu ya. Vallahi bu, bu nereye aitmiş?
Afiyet olsun. Alaşehir diyebiliyorum.
Alaşehir. Bu da e, bugün e, Çeşme'deydik. Orada sakız ağacını çektik. Bu da sakızlı. Bunun da bir tadına bakayım. Ya bu da çok güzel ya. Tebrik ediyorum bunları kim bulduysa. Güzel bir içecek, değişik bir içecek. Bu evet, Urla'ya geldiğiniz zaman biz bize Aile Çay Bahçesi'ne gelip bu gazozları burada yerinde tadına bakabilirsiniz. Ben bu ikisine on veriyorum. Süper vallahi. İçmeye devam, yola devam. Bakalım daha Urla'da neler göreceğiz. Haydi bakalım.